Arkadaşlar herkese selam. Biliyorsunuz diğer sizlere önceki videomda demiştim. Diğer videomda Subway Surf yükledim yüklemiştim. Söylemiştim oynayacağım diye. O iki video olmuştu nedense. Çünkü arkadaşlar onun sebebi ne anlatayım size. Çünkü arkadaşlar Çünkü ama çünkü arkadaşlar Çünkü arkadaşlar Çünkü Çünkü arkadaşlar neyse çok uzattım. Çünkü arkadaşlar e, ne diyeceğimi unuttum, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Vah vah arkadaşlar, anlatıyorum. Arkadaşlar ee, ne sebebiyleydi? Heh. Video iki nasıl oldu onu anlatayım. Onu sileyim bir saniye şunu. Silmek tamam. Arkadaşlar e, ne sebebi anlatayım. Bu arada şeyi daha yeni keşfettiğim için şu an bakıyorum nasıl diye. Oyunu daha yeni keşfettiğim için. Ay uygulamayı konuşamıyorum. Ay, ben nasıl işte neyse bitti. İşte arkadaşlar iki video olduğu için ben de üçüncü videoyu sonra. Niye iki video oldu? Kapandığı için. Şimdi Subway Surf oynayacağız. Videoyu durdurup girip geliyor. Ee, ben oynuyordum önceden arkadaşlar. Bunu kazandım. Bir saniye, shop'tan bir şey gelmiş. Mağazadan ne geldi? Video izleyerek mi? Arkadaşlar şimdi ben kaç anahtar toplamaya çalıştığımı size söyleyeyim. Ee, iki yüz şapka toplamaya çalışıyorum. Çünkü bu kızı çok seviyorum. Ve bunun ikinci şeyi de ücretsiz. Ama ben almayacağım arkadaşlar. Üçüncüsü de bu işte arkadaşlar. Her neyse. Kızımızı alalım. Aldık. Şimdi o zaman altı iki yüz şapka toplamak için tonumuza başlayalım. Şu alı nasıl silebilirim? Bir saniye şöyle. <laughs> Gitti. Hop şu şekilde. Aa yakalıyordu. Anam ne yaptım kendime? <laughs> Arkadaşlar e, şu kızı da çok istiyorum da nasıl alacağımı bilmiyorum. Dur işaretleyeyim bir saniye. Zaman geçmeden anam zaman geçti. Diğerinde işaretlerim artık. Bir saniye öleyim de işaretleyeyim. İşaret açık kalsın.
Şu kızı acayip çok istiyorum. Şu kızı bakın. Bu kızı acayip çok istiyorum. Umarım alabilirim. Şimdi gerçekten gerçek bir savaşçı gibi koşalım. Arkadaşlar bu oyunun hikayesini bilenler var mı? Vardır büyük ihtimal. Hikayesini anlatayım oynarken. Hikayesi şu. Arkadaşlar bir gün bir çocuk e, e, rayları boyuyormuş. Tren raylarını boyuyormuş. Sonra o çocuk erkekmiş tabi. Sonra çocuk e, polis çocuğu görmüş ve onu kovalamaya başlamış. Sonra çocuk e, tre- bir tane trenin altında kalmış. Arkadaşlar çok kötü bir şey. Sonra da babası onu hatırlayabilmek için böyle bir oyun yapmış arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Bilmeyenler Subway Surf'un hikayesi yazabilir YouTube'a. Çıkıyor Subway Surf'un hikayesi arkadaşlar. O ninja. Ninja. Bakın. Ninja. Ninja. Arkadaşlar bakın ne, ne kazandım. Bir saniye. Ne almışız? Ya. Kaykay mı aldık? Of. Allah Allah kaykay aldık arkadaşlar. Ne ne? Niye niye niye? Niye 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 ya? Hmm, hayır. Biz ne kazanmıştık? Tamam hemen Mi'ye gidip. Arkadaşlar ben onu nereden alacağım? Heh. Dolandırlar. Görüntüle. Roket. Bu akşamın kilidi açmak için görev topla. Anladım. Neredeymiş bizim kaykayımız? Seçildi. Ben bunu istiyorum. Ya ben bunu istiyorum. Neyse arkadaşlar biz iki yüz şapkamızı toplamaya başladık. Arkadaşlar ben burada rekor kırana kadar oynayacağım galiba. Bilmiyorum. Bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar şurada çıkış var. Durun. Ay ben size ne diyecektim ya. Neyse devam edeyim, hatırlarsam söyleyeyim. Heh. <clears throat> Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bu bunun hikayesi acayip şey. Birazcık üzücü. Bunu size tamamını anlatmak istiyorum. Orada birazcık kısa anlattım. Tamamını anlatayım. Şimdi bir sabah e, bir, bir çocuk e, yani bu oyunu yapanın çocuğu şey Birini görmüş ve o böyle rayları resim çiziyormuş. Tabii ondan büyükmüş. Sonra bir gün e, adam onu görmüş ve çocuğa demiş ki yapmak ister misin? Ve tabii ki çocuk da demiş yaparım demiş. Hikayesini doğru. Ee, arkadaşlar ben de bir yer, internetten falan öğrendim bunu ama kaldırdılar büyük ihtimal. Neyse, çünkü bir ikinci kez aradığımda bulamadım. Büyük ihtimal kaldırmışlar. Ee, işte sonra e, polisin geldiğini fark eder adam ve der ki ben giderim. Sonra e, tabii ki de çocuk görüşürüz demiş ve yapmaya devam etmiş. Hiçbir şey anlamamış tabii çocuk orada. İşte sonra polis onu görmüş, kovalamaya başlamış. Sonra e, kaçmış çocuk. Ondan sonra birkaç saat sonra e, çocuk polis arkasında mı hala diye arkasına bakarken önüne baktığı gibi ne görmüş? Ne görmüş? Tren. Sonra tren ona çarpmamış mı? Çarpmış. O yüzden e, o günden beri e, işte o çocuğun babası bu oyunu onu hatırlayabilmek için yapmış. Aynı bu şekilde yere çakılmış. Ay bu kızı da çok istedim. Bak canım istedi. Bak şu kızı. Şu kız şu. Şu. Çok tatlı. Neyse. Hmm. Şu an yavaş. Arkadaşlar ben hızlandığında videoyu başlatırım. Arkadaşlar ücretsiz e, kaykay için video izliyorum. Video bittikten sonra görüşürüz. Ama bakın ya. Hı, hı, hı. Neyse. Arkadaşlar aldım. Şu an. Anne! Arkadaşlar anneme bir şey hatırlattım. Ya kaykay gitti arkadaşlar. Şuradaki ayakkabıyı alacağım. Çünkü buranın üstünden atlayamayacağım. Atlayamıyorum. Ücretsiz önde başlama, önde başlama, önde başlama. Ay üşüdüm ya. Birazcık battaniye alayım üstüme. Ee, arkadaşlar reklam bitsin. Geliyor. Arkadaşlar evet Arya hala yanımda. Neyse arkadaşlar biz...
Ben yapabilirim.
Hayır Arya tabii ki de yapamazsın.
Yapamam da iyi yaparsın.
Olmaz değil mi arkadaşlar? Olmaz, olmaz.
Oyo artık aşağı değil mi?
Arya bak kaybettik senin yüzünden. Bir saniye arkadaşlar.
Oyo değil mi artık?
Arkadaşlar bir anahtar kazandım. Şimdi Arya yanımdan gittim.
Dinledi beni.
Gitmedim.
<laughs> Gitmedi. Şaka yapmıştık. Şimdi gidecekmiş ama. Arkadaşlar bu sefer gerçekten gitti. Neyse biz oyunumuza devam edelim.